Evet, herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Biliyorum biraz tuhaf gözüküyorum. Üstümde mont var. Biraz üşüdüm, o yüzden mont giydim. Bu sefer de bir değişiklik olsun dedim. Böyle çok rahat hareket edemiyorum bayağı kalın olduğu için ama olsun, üşütmekten iyidir. Bugün alışık olmadığınız, benim de alışık olmadığım bir ürün inceleyeceğiz. Instagram'dan takip edenler görmüştür muhakkak. Daha öncesinde story'de paylaşmıştım. Bugün Oral-B'nin yapay zekaya sahip akıllı diş fırçasını inceleyeceğiz. Açıkçası çok merak ediyorum nasıl bir ürün diye. Ürünün fiyatı bayağı bir yüksek diş fırçasına göre. Şimdi bu ürünü ben satın almadım. P&G hediye olarak yolladı bana. Tekrardan onlara teşekkür ederim. Bu arada incelemem için yollamadılar. Direkt hediye olarak yolladılar. İncelemek benim kararım oldu. Çünkü gerçekten alışık olmadığımız bir ürün ve ne diyorsam işte incelemek istedim açıkçası. Ben daha öncesinde uzun yıllar elektrikli diş fırçası kullandım ama sadece iki fonksiyonu vardı. Sağa sola dönme. Bu kadar. Bunun çok fonksiyonu var. Bayağı geliştirilmiş. Bu bahsettiğim bu arada 12 yıllık bir diş fırçası. Bir 6 sene kadar kullandım tabii ki başlıklarını değiştirerek. Sonra başlıkları falan üretilmemeye başladı vesaire. Zaten ömrü de bitmişti. Bunlar gibi şarjlı değil, pilliydi o. Şöyle söyleyeyim, elektrikli diş fırçaları hala 100 liralara bulabiliyorsunuz. 2000 liraya kadar çıkıyor. Aradaki fark ne? Onu merak ettim. Şimdi aranızda bunu diyecekler olabilir. Sen de bunu kullanacak ağız var mı? Bence de yok. Ama ne yapayım, bayağı merak ettim. Neyse hadi incelememize geçelim. Evet, ürünümüz kutusundan bile belli pahalı olduğu şıkır şıkır bir kutuya sahip. Bugünkü ürünümüz Oral-B markasına ait Genius X serisinden. Genius bilmeyenler için dahi demek. 20.000 N modeli. Bu yeni bir model. Bu arada biraz önce incelememize geçelim dedim ama hemen kutu açılımı yapacağım. Bir 10-15 gün kadar kullandıktan sonra incelemeye devam edeceğim. Kutumuz bizi uyarıyor. 2 dakikanın üstünde diş fırçalamamız gerekiyormuş. Araştırmalara göre insanlar ortalama 45-46 saniye dişlerini fırçalıyormuş. Muhakkak 2 dakika fırçalanması gerekiyormuş. Şöyle göstereyim, şaşırmayın. Evet, Bluetooth'a bağlanabiliyor. Telefonunuzdan tüm takibinizi yapabiliyorsunuz. Reis yine geldi. Hemen kutumuzu açalım. Tipini falan gerçekten merak ediyorum. Aa, lan güvenlik bandı yokmuş. Şaşırtıcı. Herhalde marka bana yolladı diye güvenlik bandı yok sanıyorum ki. Bir de <laughs> kullanılmış yolluyorlarmış. Evet, kutumuzda işimiz kalmadı. Şöyle çıkartalım. Bu bizim ana gövdemiz. Şurada zebellah kadar bir kutu var. Kutuyu kaldırıyorum. Şurada bir başlık var. Bu fırçanın ucu bayağı değişik. Cross section diye geçen bir fırça bu. Bunu ekstradan satın alabiliyorsunuz. Hatta yedek başlıklarını da koyarım. 4 tanesi 70-80 lira civarında. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hep eskiden söylenirdi 6 ayda bir diş fırçanızı değiştirin falan. Uygunu, daha doğrusu 3 ayda bir değiştirmek, bilginiz olsun. Ki bu fırçaların antibakteriyel olma özelliği de var. O ucuz diş fırçalarında falan maalesef böyle özellikler yok. Bu önemli. En kolay bakteri üreyebilecek yer. Zaten dişinizi fırçalıyorsunuz, tamam temizliyorsunuz vesaire ama fırçanın dibine doğru giden o bakterileri engelleyemiyorsunuz. Bir de kurutamıyorsunuz da diş fırçanızı. Nemli bölgelerde çoğalmaya devam ediyorlar. O yüzden bunlara dikkat edin. Burada bir adaptörümüz var. Bu ne lan?
Ay sese bak. Her şeyi açalım ya. Sanırım bu şarj standımız. Evet, aynen öyle. Şurayı da açalım. Bunda da bir şey kalmadı. Şöyle kitapçıklarımız çıktı. Bu kutunun içinde de sanıyorum ki bir şey kalmadı. Açamadım ama boş gibi duruyor. Ve şöyle bir, bu sanırım başlıkları korumak için. Şöyle başlığımızı da çıkartalım. Evet, hem fırçamızı da göstermek istiyorum sizlere. Bu cross section denilen fırça uçları bayağı farklı bir yapıda. Adı üstünde çapraz geliyor. Şöyle göstereyim. Kimi fırçası uzun, kimisi kısa, kimisi yumuşak, kimisi sert. Gerçekten farklı farklı teknolojiler kullanılmış. Şu ucumuz da bir yere değmesin. Yerine takalım. Oğlum çok şekil ya. Adamlar şuraları silikon milikon yapmışlar böyle. Kaymaz etmez. Oğlum ben gerçekten korkmaya başladım. Bunun üstünde jelatin falan da yok böyle soyulacak. Yok canım, kullanılmış değildir herhalde. Ha, şurada da bir böyle lastiğimsi bir şeyimiz var. Onu da altına şu şekilde takıyoruz. Şimdi bu bir işe yaramıyor teknik olarak. Bunu diş fırçanızı karıştırmayın diye. Aynı makineyi birden fazla kişi kullanabiliyorsunuz. Tabii ki uçlarını değiştirerek. Şöyle yollayalım şunları. Hani o yüzden uç değiştirirken hangi uç kimin anlayabilirsiniz diye. Elektrikli diş fırçalarının da böyle bir avantajı var. Yani eve bir tane alsanız herkes kullanabilir. Neyse, bunu da yolladık. Evet, şimdi gelelim babaşkoya. Bu bizim seyahat kutumuz. Evet biliyorum biraz büyük ama tasarım falan bayağı güzel. Burada ızgaralı bir yapı var. Aha, ilk defa jelatin gördüm. Oh yeah. Yukarıda da varmış bir tane. Onu da kaldıralım. Oh yeah. Bir tane daha bitmiyor. Evet, kutumuzu yan tarafına bastırarak açıyoruz. Oha lan, adamlar neler düşünmüşler bu arada ya. Birazdan göstereceğim, incelemelerini izledim, oradan biliyorum. Eş zamanlı olarak uygulama üzerinden diş fırçalamanızın takibini yapabiliyorsunuz. Şöyle telefon koymak için bir yer yapmışlar ama ben ters koyuyorum şu an büyük ihtimalle. Evet, bu şekilde telefonunuzu da koyabiliyorsunuz. Gerçekten ince düşünülmüş bir şey. Bunu çıkarttım. Bu şekilde standına oturtuyorsunuz. Evet, oturdu. Buralara da fırçalarınızı takıyorsunuz. Aynı anda iki farklı uç alabiliyor içine. Bu şekilde de kapatıyoruz. Şimdi bayağı korunaklı ve şık gözüken bir kutumuz var. Söylemiştim, iki tane şarj adaptörümüz çıkıyor toplamda. Biri evde sabit kullanacağınız uç. Bu şekilde buraya oturtuyorsunuz. Hala fırçaları nasıl koyacağımı anlamadım ama bir esprisi yok sanırım. Bunu da prize bağlayıp sürekli orada tutuyorsunuz. Şimdi gelelim diğer adaptöre. Bu arada ekstra fırça ucu yollasalardı yanında daha güzel olurdu. Oral-B'nin bazı modellerinde yanında 4 tane uçla falan yolluyorlar. Ama çok şey değil yani, bu parayı veren 4 tane daha uç satın alır 80 lira verip diye düşünüyorum. Ama konulabilirdi. Kutumuzun da alt tarafında bu şekilde takarak şarj edebiliyorsunuz. Evet, şimdi daha fazla cümle kurmayayım. İyicene ben bunu kullanayım, öğreneyim, deneyimleyeyim ve size daha güzel bir şekilde aktarabileyim. Yaklaşık 15 gün sonra görüşmek üzere.
Evet, herkese tekrardan selamlar. Biraz önceki görüntülerin ardından yaklaşık 20 gün kadar geçti ve ürünü deneyimleme şansım oldu bayağı. Öncelikle söyleyeyim, çok beğendim. Devamında bence siz de hak vereceksiniz bana. Neden çok beğendiğimi de söyleyeyim. Gerçekten çok farklı bir deneyim sunuyor size. Evet, fiyatı bayağı yüksek bir diş fırçasına göre ama eğer dişlerinize dikkat ediyorsanız ve ağız sağlığınıza çok dikkat ediyorsanız bu ürün tam sizlik. Çünkü ben şu zamana kadar diş fırçalamayı bilmiyormuşum. Öyle hissettim. Zaten dünyada araştırmalara göre insanlar 37 saniye boyunca dişlerini fırçalıyormuş. Tabi dediğim gibi ortalama rakam bu. Bilim adamlarının ve diş hekimlerinin önerdiği ise en az 2 dakika. En az diyorum bakın. Ve fark edemiyoruz fırçalarken, işte bir kısmını az fırçalıyoruz, bir tarafını fazla fırçalıyoruz veya çok baskı uyguluyoruz. Bu konularda bizi uyarıyor ve yönlendiriyor. Zaten göstereceğim uygulamasından da. Uygulamayı silip baştan yükledim ki sizlere en baştan kurulumunu gösterebileyim. Hem iOS'ta hem Android'de de var. Oral-B uygulamasını indirip kullanabilirsiniz. Girdim. Merhaba diye karşıladı bizi. Şimdi bizden diş fırçamızı eşleştirmemizi istiyor. Başlat diyorum. Şu an aranıyor. Güç düğmesine basın diyor bir kere. Ve direkt buldu. Bir fırça bulduk diyor. Evet, devam edin dedim. Buradan bize kayıt oluşturmamızı istiyor ama bu size kalmış bir şey. Ben şimdilik atla diyorum çünkü uygulamayı silmediğiniz sürece tüm verileri içinde tutuyor. Şimdilik atla diyorum. Burada işte size rehberlik edeceğini anlatıyor. Burada geçmişe dönük istatistiklerinizi görmenizi sağladığını gösteriyor. Öncelikle fırçamızın modlarını göstermek istiyorum sizlere. Başlattım. Bu normal mod. Alttaki tuştan modu değiştirebiliyorsunuz. Bu ekstra temizleme modu, daha güçlü çalışıyor. Turbo gibi düşünebilirsiniz. Bir daha bastım. Bu da hassas dişler için yapılmış bir mod. Bir daha basıyorum. Bu da diş beyazlatma modu. Motoru biraz daha farklı çalışıyor bunda. Bir daha bastım. Burada da dalgalı bir hareketlenme var motorda. Tam olarak ne işe yaradığını anlamadım. Ve bir modumuz daha var. Bu da dil ve diş etlerinizi temizleyebilmeniz için yapılmış bir mod. Ben bu arada çok kullandım bu modu. Hiçbir şekilde diş etinizi vesaire kanatmıyor. Zaten çok baskı uyguladığınızda sizi uyarıyor. Onu da göstereceğim. Şimdi bayağı bir pislik yaratmamak için dişlerimi fırçalayacağım ama macun kullanmadan. Telefonu alt kısma koydum. Siz de zaten ekranda göreceksiniz yan tarafta nasıl ilerlediğimizi gösterecek. Başlattım. Şu an bakın dil temizleme modunda, orada da öyle gösteriyor. Modu değiştirelim. Şu an günlük temizleme modundayım. Dişlerimin üst ön kısmını fırçalayacağım. Bakın çektiğimde durdu. Bu kısımlar bembeyaz olana kadar fırçalamaya devam etmeniz gerekiyor. Bakın sadece altı fırçalıyorum, altı gösteriyor. Yan tarafa geçtim. Üste geçtim. Şimdi iki tarafı da fırçalıyorum.
Bakın beyazladı alt taraflar. Üstleri tamamlayacağım. Bu arada duraklattığınızda da durduruyor bu şekilde. Tekrar başlatıyorum. Kaldığı yerden devam ediyor. Diğer tarafa geçtim. Mesela dişime çok bastıracağım şimdi. Şuradaki uyarıyı da görün. Ekrana da bakın. Bu şekilde fırçalamayı bitirdim. Her taraf beyaz olunca zaten otomatik durduruyor, artık bırakabilirsin diyor. Şimdi size diğer modlarını da göstermek istiyorum dediğim gibi. Diğer modları göstermeden önce bir ödül kazandınız diyor. Bakalım neymiş. Tamamen temiz bir ağız için ilk kez tüm bölgelerin üzerinden geçin diyor. İleri dedim. Diş eti kanamanız var mıydı diyor. Hayır. Bakın 3 dakika 4 saniye dişlerimi fırçalamışım. Diş yüzeylerimin %100'üne ulaşmışım. Basınç yaptığım bölgeleri gösteriyor. Toplamda 3 saniye kadar basınç uygulamışım ve dediğim gibi kırmızı şekilde gösteriyor bölgeleri. Ve size puanlama veriyor. Bakın diş fırçalama puanı 83. Ben o baskıyı uygulamasaydım büyük ihtimalle 90 küsür bir puan alacaktım. Size dişlerinize baskı yapmadan fırçalamayı da öğretiyor bir yandan. Dil temizlendi, diş ipi kullanıldı ve ağız bakım suyu kullanıldı şeklinde bunları da işaretleyip kaydedebiliyorsunuz ve sonradan görebiliyorsunuz. Mesela dil temizliği için açalım. Şu an dil temizleme moduna getirdim. Arkadan öne doğru fırçalayın diyor. Fırçaladım sayıyorum, işaretledim. Diş ipi kullandığınızda bunu da işaretleyebilirsiniz ve ağız bakım suyunu da kullanmayı unutmayın. Bu arada diş etlerinizi de fırçalarsanız bu benim tavsiyem. Çok daha canlı görüntüsü olur ve daha sağlıklı olur. Çünkü orada masaj yaptığı için kan akışını da sağlamış oluyorsunuz. Bitti diyelim. Ve bugün birkaç deneme yaptım öncesinde size daha iyi aktarabilmek için. Burada işte göstermiş. Mesela rehberli fırçalama diyor son yaptığım. Diğerleri rehbersiz. Bu ne demek? Uygulamayı açmadan dişlerinizi fırçaladığınızda da fırça içine kaydediyor bu verileri ve uygulamaya aktarıyor sonrasında. Yani her zaman verilerinizi kaydetmek için uygulamaya ihtiyacınız yok, onu söyleyeyim. Şimdi biraz daha uygulamaya göz gezdirelim. Ana sayfada hemen yana kaydım. Burada işte ulaşmanız gereken hedefleri bir oyun haline getirmiş ve size sunmuş. Şimdi ayarla diyorum. Ferah bir nefes. 2 hafta dedim. Size rutinlerinizi gösteriyor. İşte atıyorum gece 2 ve öğlen 2. Bu saatleri değiştirebiliyorsunuz. Size diyor ki sabah dişlerini fırçala, dilini fırçala ve ağız bakım suyu kullan. Akşam da dilini fırçala, diş ipi kullan ve ağız bakım suyu kullan. Onayla dedik. Mesela aktif yolculuğumuz ferah bir nefes için. Yolculuğu bitir dedim, diğerlerini de göstermek için. Plak kalkanı var. Bunu da 6 hafta diyorum mesela. Burada sürelerini de vermiş. Rutin temizlik, dil temizleme vesaire. Gerçi ferah bir nefeste benziyor bunun özellikleri. Diş eti sağlığı diyor. Bakalım. 8 hafta dedik. Diş eti renginiz nasıl gözüküyor? Benim açık renk. Burada da yine aynı şeyler var fakat Modlar değişik. Mesela sabah hassas fırçalamanız gerekiyor diyor. Vesaire vesaire. Bu tarz güzel oyunlar var. Ardından size böyle ödüller veriyor. Misal veriyorum. Öğle vakti fırçalayıcısı diyor. 5 gün boyunca öğlen ve öğlen 3 arasında dişlerinizi fırçalayın diyor. Bunu 5 kere yaptığınızda arda arda size bu ödülü veriyor. Dediğim gibi oyunlaştırmışlar ve güzel olmuş. Dil temizleyicisi var mesela. Üst üste 3 gün boyunca dilinizi fırçalarsanız bunu da kazanıyorsunuz gibi gibi. Çok da uzatmak istemiyorum. Bayağı içerikli. Bu arada geçmişteki istatistiklerinizi de görebiliyorsunuz demiştim. Bu basınç, süre vesaire. Bunu bu şekilde ayırmışlar. Ayrı ayrı analizlere bakabiliyorsunuz. Gayet güzel. Diş ipi, ağız bakım suyu. Size sorduğu soruları da hangi gün yaptınız yapmadınız gösteriyor. Ardından bakın diş fırçamızın üstünde şurada led bir bölge var. Bunun rengini de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Güzel renkler var. Bayağı da doldurmuşlar. Ben maviyi tercih ediyorum. Şimdi gösterdiğim gibi modlar arası geçişimiz var manuel olarak. Atıyorum siz hassas modla bu dalgalı modu kullanmıyorsunuz. Bunu kapatabilirsiniz bu arada. Yani şu an göstereyim. Günlük temizlik ve dil temizliği açık sadece. Çalıştırıyorum. Bakın. Yoğun mod, hassas mod. Aa, pardon, şu an hepsi açık. Bakın tüm modlar arası geziyor şu an. Bitti dedim. Bakın hepsi açık. Bunları kapatabiliyorsunuz. Mesela şimdi göstereyim. Günlük temizlik, beyazlatma ve dil temizleme açık kalsın. Başlattım. Değiştirdim. Beyazlatma, dil. Bu üçü arasında dönüş yapıyor. Bu da güzel olmuş. Güzel bir düşünce. Daha fazla moduna geldiğinizde yukarıda seanslar var. Mesela burada ayarları var. Mesela biraz önce 2 dakikadan biraz daha fırçalamıştım. Burada mesela 2 dakikaya ulaştığında otomatik motoru durdurma özelliği var. Bunu yapabiliyorsunuz. Mesela dişinizi fırçalıyorsunuz. Burada size bir taraf bittiğinde beyaz olarak gösteriyordu. Diğerine geçmeniz için illa uygulamayı kullanmanız da gerekmiyor. Dişinizi fırçalarken belli bir yeri tamamen temizlediğinizde motoru yarım saniye kadar durdurup tekrar başlatıyor ve siz anlıyorsunuz başka bir tarafa geçmeniz gerektiğini. Bu da çok güzel olmuş. Ve son olarak da şunu da eklemek istiyorum. Fırça başlıklarınızı değiştirmek için hatırlatıcıyı ayarlayın. Videonun başında söylemiştim. 3 ayda bir başlıklarınızı değiştirmeniz önerilir. 3 ay dolduğunda size uygulama uyarıyor ve başlığınızı çöpe atabilir, yenisini kullanabilirsiniz diye. Bu arada başında söylemiştim, yanında sadece cross section fırça geliyor. Oral-B'nin birçok fırçası var. Hepsi birbirine uyumlu şekilde yapılmış ve yani çocuklar için olan var, daha yumuşak olan var, beyazlatma için olan var. Bu şekilde istediğiniz başlıkları da alıp takabiliyorsunuz. Dediğim gibi tüm aile bir makineyi farklı uçlarda kullanabilir. Aşağıya ürünün farklı sitelerden ilanlarını ekliyorum. Oradan girerek en uygun fiyatlısını bulabilirsiniz. Bendeki siyah rengi, farklı renkler de var bu arada. Beyazı da çok güzel. Ona da bir göz atabilirsiniz. Taşıma kutusu zaten gerçekten çok şık. Bakın şöyle seyahat kutumuzun altında iki tane girişimiz var. Biri güç girişi, diğeri de USB girişi. Şimdi bu USB girişine onu söyleyeyim. Atıyorum bir yerdesiniz, tek bir tane priz var. Kutunuzu taktınız ve LED'i yanıp sönmeye başlıyor. Bu şarj durum göstergesi. Ama şarjınız da az, telefonunuzu da takmanız lazım. Bu USB girişine bunu takıyorsunuz. Evet, şu an takıyorum şarjı.
Ve şarj oluyor. Bu da çok güzel, ince düşünülmüş bir şey. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Standa en başta anlamamıştım. Ben dikey olarak düşünmüştüm bunu nedense. Çünkü bazı Oral-B ürünleri dikey olarak takılıyor. Bu normal yatay bir şekilde duruyor ve buraya başlıklarınızı yerleştirebiliyorsunuz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ben açıkçası ürünü bayağı beğendim. Evet, dediğim gibi pahalı bir ürün ama fiyatını bence hak ediyor. Tabii ki bütçeye bağlı bir şey. Merak ettiğiniz veya benim atladığım bir şey varsa aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.